Hocam şimdi benim özellikle bir İzmirli olarak en çok gurur duyduğum, aslında İzmir'deki tüm üniversiteleri yakından inceliyoruz, takip ediyoruz bir medya kuruluşu olarak da. Sizin yüksek teknolojide Teknopark çok dikkatimi çekiyor. Yani hem pandemi sürecindeki çalışmaları hem de kurulduğu günden bugüne Teknopark'ın çalışmaları, özellikle Türkiye'de birçok konuda öncü konumda hareket etmesi dikkat çekici. Biraz Teknopark'tan bahsedelim mi?
Tabii ki. Bir defa İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün yerleşik olduğu coğrafya Türkiye'nin bir teknoloji koridoru olması hayalini ve hedefini taşıyor.
Öyle.
Ve uzun yıllardır buna dönük de tabii ki çalışmalarımız devam ediyor. Ve Teknopark İzmir ya da Ege Teknoloji Geliştirme Bölgesi adını verdiğimiz bölgede şu an 180 Ar-Ge şirketimizde 1,5 milyar TL'ye yaklaşan cirosu, 110 milyon doları aşan ihracatıyla ve 1100'e yaklaşan istihdam tam zamanlı Ar-Ge personeliyle biz burada ciddi değer yaratıyoruz.
Ciddi bütçeler bunlar. Güzel bütçeler. Evet.
Tabii Teknopark İzmir'i 2020'nin sonuna da 2021'in başına kadar, yani aslında bugün itibariyle önümüz bir yıl boyunca %50 daha büyütmeyi hedefliyoruz. Ondan sonra da yine bildiğiniz gibi bir teknoloji üssü vadisi projemiz var. Bu projeyi de somut adımlarını atmaya başlıyoruz. Özellikle Türkiye'nin otomobili tanıtım toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği üzere hani İstanbul'la İzmir'i bir teknoloji koridoru olarak birleştirmek ve burada da koridorun aslında son noktası olarak da İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde kuracağımız teknoloji üssünden bahsediliyor.
Evet.
Burada 9.6 milyon metrekarelik bir arazi, yılda yaklaşık 25 milyar dolar ciro üreten, değer üreten Ar-Ge firmaları ve 40 bin nitelikli Ar-Ge personelinin istihdamının hedeflendiğini biliyoruz.
Sizin fiziki konum olarak aynı konumda olan Türkiye'de başka bir üniversite yok galiba.
Yok, hayır, hayır.
9 milyon metrekare derken.
Şöyle, biz zaten Türkiye'nin en büyük 3. kampüsüyüz ve Çeşme, Karaburun, Urla üçgeninin tam kalbinde, ortasında.
Evet, evet, evet. Üçgeninde.
Yani Türkiye'nin en güzel kenti İzmir ama İzmir'in de en güzel bölgelerinden bir tanesi Urla'da.
Oksijeni de çok temiz. Sağlıklı öğrenciler yaratıyorsunuz.
Aynen öyle.
Evet.
Oksijeniyle, deniziyle, mavisiyle.
Evet, evet, evet.
Burada kurulacak olan teknoloji üssüyle beraber de biz öğrencilerimize yarattığımız ekosistemle beraber eğitim hayatları devam ederken buradaki şirketlerde gönüllü veya stajyer olarak çalışma ya da part-time çalışarak aslında bir gelir elde etme fırsatını bile sağlamış oluyoruz. Tabii bunun yanı sıra Teknopark İzmir'de ön kuluçka dediğimiz öğrencilerimizin iş fikirlerini şirketleşme sürecine devam ederken biz kendilerine ücretsiz, yani hiç kira almadan ofisler sağlıyoruz ve bu ofislerin tüm giderlerini bizler karşılıyoruz. Ya da 3.
Ne kadar güzel.
4. sınıfa gelen öğrencilerimizin TÜBİTAK'ın Sanayi Bakanlığı'nın Big Assist adını verdiğimiz bir proje desteği kapsamında kendi şirketini kurma ve bununla ilgili de bakanlıktan hibe destek almak üzere çalışmaları yapıyoruz ve bunu yapan Türkiye'deki 23 noktadan bir tanesiyiz.
Destekliyorsunuz.
Tabii bunu büyük bir gururla söyleyebilirim. Şu an İYTE Teknoparkı'nda var olan 180 firmanın yaklaşık %25'i zaten bizim öğrencilerimizin ve öğretim üyelerimizin firmaları.
Evet, çok güzel.
Ve öğrencilerimiz eğitim hayatları devam ederken buradaki şirketlerde çalışarak ya da kendi şirketlerini ya da kendi şirketlerini kurarak çok ciddi değer yaratabiliyorlar.
Evet. Ticari faaliyetler var. Evet.
Bugün İYTE'de lisans, yani üniversite eğitimi devam ederken kurduğu şirkette 20'ye yakın öğrencimizi çalıştıran öğrencilerimiz var.
Ne kadar güzel.
Ya da Türkiye'den dünyanın 8 ülkesine yapalım tabii ki.
Hocam bir belgesel yapalım bu konuyla ilgili. Vallahi.
Çok büyük başarı hikayeleri var.
Evet. Evet, evet, evet.
Ya da bugün İYTE Teknopark'ta kurduğu şirkette 8 ülkeye ihracat yapan öğrencilerimiz var.
Dünyaya örnek olur.
Bakın bunlar öğrencilerimiz bizim.
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii. Çok önemli bunlar.
Dolayısıyla Teknopark İzmir yine İYTE'nin hani kendi içinden doğurduğu ve büyüttüğü bir bebek olarak o da apayrı bir başarı hikayesi olarak İzmir'in ve Türkiye'nin bir gurur kaynağı.
Ne kadar, ne kadar güzel. Ne mutlu bize, ne mutlu size. Ne mutlu öğrencilerimize, değil mi?
Evet, ne mutlu ülkemize ve milletimize.
Evet, evet. Aynen, aynen. Evet. Burada tabii sizin de katma değeriniz efendim bir rektör olarak sizin evrensel bakış açınız ve tüm ekibinizle birlikte, akademisyenlerle birlikte, çalışma arkadaşlarıyla birlikte ciddi bir efor sarf ediyorsunuz. Bunu da görüyoruz zaten.